Bu videonun konusu pahalı ve havalı mı yoksa fiyat performans ürünü kaliteli ya da bilinmeyen, çok ünlü olmayan, bize havalı gelmeyen ama gerçekten de kaliteli bir şeyleri mi tercih etmeliyiz? Benim aklıma gelen ne biliyor musunuz? iPhone'lar, Apple ürünleri değil mi? Çok pahalı ve çok havalılar. Tüketim kültürü bize iPad'leri, yani Apple'ın ürünlerini, iPhone, MacBook işte ya da kolumdaki şu Apple Watch olsun, bunları bize adeta zorla aldırıyor. Alacaksın, alacaksın diyor ve herkes bunları kullanıyor. Önemli olan çok kaliteli olması ya da çok fazla ya özellik sunması değil. Bizim bu cihazları alarak bir nevi bu ekosisteme yani dahil olmak, yani bunun da ötesinde hani o tam o kelimeyi bulamadım. Bulursam söylerim. Yani o kulübe, evet kulüp hep derler ya, o kulübe dahil olmak gibi düşünüyoruz. Şimdi örneğin benim iPhone'umu ele alalım. iPhone 15 şu anda bu videoyu 4K olarak çektiğim bu telefon 60 Hz bir <clears throat> pardon ekrana sahip ve ısınıyor, acayip ısınıyor ve şarjı iyi gitmiyor. Ve yine
Hiçbir aksesuarın bunu yapamıyor.
Ve şu anda Siri bana bilgisayardan, MacBook'tan cevap verdi. Yani her neyse. Şimdi ben iPhone 15'ten önce Samsung S23 kullanıyordum. 120 Hz ve yine çok daha iyi bir ekran ve çok daha kullanışlı bir telefondu. Ben bu telefonu bırakarak pahalı ve havalı olduğu için iPhone 15'e mi geçtim acaba diye kendimden yani şüphe duyuyorum. Ya da Tab S9 Plus'ım vardı. 120 Hz AMOLED ekran, karanlıklar çok iyi karanlık. Özellikle ışıklar kapalı. Gece çalıştığım zaman arka aydınlatma beni hiç rahatsız etmiyordu. Ben ne yaptım? IPS ekran, 60 Hz, 2024 model bir Apple'a yani iPad'e geçtim. Pahalı ve havalı olduğu için mi geçtim diye kendimi sorguluyorum. Ve yine bilgisayarım. Biz aslında pahalı ve havalı olan ürünlere koşuyoruz. Çünkü tüketim çağı bize bunu özellikle ne yapıyor diyelim, zorluyor bizi buna. Ama biz pahalı ve havalı olsun da hiçbir özellik olmasın, az özellik olsun, bize bir şey sunmasının peşindeyiz. Tabii ki ben Apple ürünlerinin yetersiz olduğunu ya da kötü olduğunu iddia etmiyorum. Apple şu anda çok değerli bir markadır. Yani Apple'ın bu kadar değerli bir marka olması, özellikle Samsung gibi rakiplerini ve diğer rakiplerini sollaması, çok kaliteli Çok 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 iyi bir işletim sistemine sahip olması ve Apple'ın böyle bir marka yaratması ve böyle prestijli bir marka yaratması ve pahalı olduğu halde insanların bu markaya koşması çok büyük bir başarıdır yani. Bunu tebrik etmek gerekiyor ve gerçekten de bunu çok fazla eleştirmemek gerekiyor. Ama biz abartıyoruz çoğunlukla. Yani elinde 80-90 bin liralık bir Samsung'un en üst seviye telefon olan biri, yine elinde iPhone 11 olan, iPhone 11 artık yani tedavülden kalkacak, 12 de öyle olan biriyle Samsung'un en son S modeli var ya, işte Ultra modeli olan birinin yan yana durduğu zaman aa bak diyor, bende iPhone 12 var, iPhone 11 var. Aa, senin telefonun çok kötü. Niye? Benim telefonum daha prestijli ama durum, ama karşıdaki diyor ki olur mu ya, benim telefonum şu anda şöyle şöyle özellikleri var ama diyor yok be, o Android diyor. Böyle bir algı var. Aslında tüketim tamamen algıdan reklamlardan ibaret. Şimdi peki fiyat performans ürünü kaliteli ya da çok duyulmamış ya da ikinci planda havalı değil ama pahalı da değil ama çok kaliteli bir ürün tercih eder miyiz? Bu pantolon, ayakkabı ya da herhangi bir ev eşyası, giyim eşyası, hoparlör, yazıcı, ya yattığımız yatağa kadar hep bunlar geçerli. Biz her zaman için havalı olmasını ve pahalı olmasını istiyoruz. Bizim ne insanlığımızı geliştirir pahalı ve havalı bir şey kullanmak, ne bizim yaşama bakış açımızı değiştirir, ne hayatımıza bir renk katar, ne bizi insan olarak, insaniyet olarak daha üst basamaklara çıkarır. Ya bunlar sadece teknolojidir. Kullanırsın biter. Teknoloji şirketlerine para kazandırırız. Biz sonuçta tüketiciyiz. Bunlar da tüketici elektroniği. Bunların üzerinden böyle çok fazla bir şeyle beklemek, işte hava atmaya gerek yok ya. Okuyalım, daha çok okuyalım, kendimizi geliştirelim, yaşamla, evrenle, bir diğeriyle olan bağlantımızı güçlendirelim. Yani bunun için çabalayalım ya. En iyi bunlardan belki de en önemlisi de okumak ya. Çok okumak ve çok şey öğrenmek ve bu tabii ki yararlı bilgiler öğrenmek. Bunun dışındakileri boş ya. Yani seçim sizin. Peki şimdi size sorayım. Pahalı ve havalı mı yoksa pahalı ve havalı değil ama çok kaliteli, çok iyi, belki de fiyat performans ürünü bir şeyi mi tercih edersiniz? Aşağıda yorumlarda bu sorunun cevabını sizden bekliyorum. Şu anda 8 dakika oldu. Umarım videonun sonuna kadar, buraya kadar geldiniz. Tabii ki videoyu beğenebilir ve kanala abone de olabilirsiniz.